Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda güzel bir alım hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Yeni iki yüz doksan dokuz memur alımını yapacak İstanbul Üniversitesi'nin yayınlamış olduğu duyuruyu size açıklamış olacağım arkadaşlar. Başvurular başlamış oldu. Tüm detayı şimdi sizlere aktarmış olacağım. Lütfen dikkat edinleyiniz. Bunların dışında yine alımlar illaki olacaktır. İlanlar geldikçe, duyurular oldukça sizlere bunun bilgisini aktarmaya çalışmış olacağım. Muhakkak sizler de bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamadan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, demiş olduğum gibi bunların dışında da İstanbul Üniversitesi'nin dışında da üniversite ilanları geliyor ama üniversitelerin genelde kapasitesinde yüz, yüz yirmi, maksimum yüz otuz, yüz elli civarlarında oluyor. İstanbul Üniversitesi diğer üniversitelere göre bir tık sayı artırmış durumdadır ve mülakat olmayacaktır. Online başvuru vardır. O yüzden güzel alım dedik. Hadi güzel alım dedik. Bunun hakkını vermiş olalım arkadaşlar. Öncelikle ben bu linki açıklama kısmına bıraktım. Sizler bu sayfaya rahat bir şekilde ulaşım sağlayacaksınız. İlan metnine, başvuru kılavuzuna ve başvuru yapmak için yapılacak olan linke rahat bir şekilde ulaşım sağlayacaksınız. Başvuru başlangıcı yirmi Ocak'ta başladı. üç Şubat'ta sona ermiş olacak. Sisteme giriş yap veyahut da adım adım başvuru nasıl yapılır? Sizler başvuru kılavuzunu indirdiğiniz takdirde hepsini görüntülemiş olacaksınız. Başvuru nasıl yapılır? Adım adım bilgisine ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Aranılan şartlar hakkında bilgi verecek olursak da altı yüz elli yedi sayılı devlet memuruna uygun nitelikli olmanız lazım. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız lazım. iki bin yirmi K P S S'ye girmiş olmanızla beraber P doksan üç, P üç ve P doksan dört puan türü yani lise, ön lisans, lisanslar başvuru yapabilecektir. Bunun dışında koruma ve güvenlik görevlisi alımları da mevcuttur. Buna başvurabilmek için de sizlerin otuz yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Bunun dışında başvuranın değerlendirilmesi ise sizler başvurduğunuz takdirde başvuru bittiği andan itibaren yedi iş günü içerisinde beş kat kadar yedek aday olmak üzere de sizler sonucunuzu görüntülemiş olacaksınız İstanbul Üniversitesi'nin resmi internet adresinden arkadaşlar. Peki hangi dallarda alım olacak? Destek personeli demiş olduğu temizlik hizmetleri, hasta bakımı ve temizliği hizmetleri dallarında alımlar mevcuttur. Buraya P doksan dört puan türünden en az altmış puan alan kişiler başvurusunu yapabilecektir. Hasta bakımı ve temizliği hizmetlerine ise hasta bakımı ve temizliği hizmetleri yerine getirmek üzere orta öğretim kurumlarından mezun olmanız lazım ve P doksan dört puan türünden en az altmış ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor. Koruma ve güvenlik görevlisi için de güncel özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmanız lazım. Orta öğretim mezunu olmanız gerekiyor ve P doksan dört puan türünden en az elli puana sahip olmanız lazım arkadaşlar.
Bunun dışında büro personel alımları mevcuttur. E üç puan türünden en az yetmiş puan aldığınız takdirde başvurunuzu yapabilirsiniz. Büro personeli yine farklı dallarda yine istatistik, istatistik ve bilgisayar bilimleri, matematik ve bilgisayar bilimleri, bankacılık ve sigortacılık, sosyal güvenlik, bilgi yönetimi, insan kaynakları yönetimi, işletme yönetimi, halkla ilişkiler ve tanıtım, maliye, medya ve iletişim, hukuk büro yönetimi, sekreterliği, ön lisans mezunu olduğunuz takdirde P doksan üç puan türüyle en az yetmiş puanla beraber başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunun dışında büro personelleri, adalet ön lisans mezunları buraya başvurusunu yapabilir. Biyolog, diyetisyen, fizyoterapist, yine fizyoterapist dallarında alımlar, psikolog, laborant, röntgen teknisyeni alımlarından sizlerin mezun olmanız gerekiyor ki başvuru yapabilirsiniz. Patoloji, görüntüleme teknikeri, laboratuvar teknikeri, eczane teknikeri, elektrofizyoloji, diyaliz teknikeri dallarında da alımlar mevcuttur. Toplamda iki yüz doksan dokuz kişi alınmış olacaktır. Evet, gayet güzel alım. Çeşitli dallarda alımlar mevcut. E, sayısı da bir hayli güzel. Diğer üniversite alımlarına göre yine yüksek bir rakam bu arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede istediğiniz yerlere atanırsınız arkadaşlar. Demiş olduğum gibi sadece bunlar sınırlı değil. İlanlar gelmeye devam edecektir. Lütfen diğer tüm atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.